Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kessara sevâde kavmin fehuve minhum. Kim bir topluluğun karartısını arttırırsa fehuve minhum, o onlardandır. Ve men radiye amele kavmin. Kim de bir topluluğun yaptığı işten razı olursa kâne şerîken limen amilehu, onu yapanlara ortak olur. Nasıl bir hadis? Kim bir topluluğun karartısını arttırırsa o onlardandır. Yani o yaptığı işi yapmana gerek yok. İsrail'e gidip de o füzeleri ateşlemeye, oradaki masum insanları katletmene gerek yok. Eğer ki onlara destek olursan, sözlerinle, halinle, fiilinle onların mallarının arkasında durursan, Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, fehuve minhum, o onlardandır. Kim bir topluluğun yaptığı işe rıza gösterirse, sanki o ameli kâne şerîken limen amilehu, o ameli yapmış gibidir. İlle çıkıp o ameli yapmasına gerek var mı? Demek ki insan neye sahip olacak? Kardeşlerim, kimin karartısını arttırıyor, kimin arkasında duruyor, kimin yanında duruyor, buna bir bakacak. İki, kimin amellerinden razı, kiminkinden razı değil. Bir anda o fiili yapmadığı halde o yapılan günaha, zulme ortak oluyor muymuş? Yapmış gibi oluyor muymuş? Oluyormuş kardeşler. Dedik ki savaş günleri elektir. Cenab-ı Hak eleği bir kor, sapı samandan ayırır. Kafiri müminden ayırt eder. Şu hadiseler, değil mi? Şu içimizdeki yerli gavurları, İsrail sevicileri. Ya arkadaş, yani insan neye üzüleceğini şaşırıyor ya. Neye üzüleceğini şaşırıyor. Cihada çıkamıyorsun, cihat yapamıyorsun. Allah için hani dua ediyorsun, bir battaniye, bir bardak su götüremiyorsun. Bu ümmet çaresizlik içinde kıvranıyor. Ama bir şeyler yapayım, bir zarar vereyim, bir boykot başlatıldı değil mi? Elhamdülillah güzel de gidiyor. Ama kardeşlerim söyleyecek sözümüz var. Söyleyecek sözümüz var. Şuradan aşağı iniyorum. Her yerde de görürsünüz siz. Şurada bir McDonald's var. Ya bir dedim orada tabelayı gördüm, bir aradan gireyim dedim. Ne var orada? Ya arkadaş ağzına kadar tıklım tıklım dolu ya.
Ya bu gençler, genç, baktım nüfusta hep genç. Kızlar, erkekler böyle. Sanki savaş mavaş yok. Ruhsuz, kalpsiz, taş kesilmişler ha. Nerede bir hayvan seviciler, değil mi? Bir köpek şey olduğu zaman insanlar yemek veriyor. Vallahi bunların nazarında Müslümanın o köpek kadar kıymeti yok. Ya bu çocuklar, bu gençler ne ara bu hale geldi kardeşlerim ya? Ya taş olsa taş çatlar değil mi Oğuzhan? Ya görüyoruz ehli kitaptan olan Hristiyanlar bile ayağa kalkmış ya. Bazı dinsiz ateistleri görüyorum ben, onlar bile kabul edilemez bu zulüm diyor. Ben de boykot ediyorum diyor. Kendilerine Müslüman diyen, Müslüman bir milletin gölgesi altında. Bunlar gökten zembille düşmedi kardeşlerim. Bunlar yavrularına sahip çıkamayan ana babaların mahsulü ve bunlar kendi vatanının evlatlarına sahip çıkamayan gayrimilli eğitimin mahsulleridir. Milli falan değil o eğitim. 6 yaşında çocuğu veriyorsun, 18 yaşında deist, ateist olarak alıyor musun? Alıyorsun. Ya bunlara bir bakmaları lazım ya. Ya kardeşlerim nasıl bir toplumda yaşıyoruz ya? Bütün maneviyatı, kalbi, aklı, ruhu cesedine yedirilmiş bu insanların ya. Hiçbir şey olmamış gibi ya. Manaları maddelerine yem edilmiş kardeşlerim. Mana filan yok zaten. Sadece şehvetleri ve mideleri için yaşayan bir gençlik var şu anda. Değil mi? Onların destek çıkması lazım. Sen burada bir iş yapıyorsun. Ya hepsini geç. Sen insansın ya, insan. Bak orada akan kan insan kanıdır. İsrail, yani hani kendilerini üstün ırk falan diyorlar ya. Müslümanlar için değil, insanlık ırkı için bir tehlikedir. Bütün insanlığın buna bir çare bulması lazım. Daha yılan şu anda vurup başını ezmek lazım, ezemiyoruz. Yarın ejderha olacak. Hepsinin başına bela olacak. Allah için bir şeyler yapılacak. Allah Allah. Hele o malları alanlar markete gidip, kardeşlerim imanını sorgulasına. Vallahi ve billahi şu hadisiye dayanarak yemin ediyorum ki onların karartısını arttırıyorlar ya, onlara kuvvet veriyorlar ya, vallahi onlardandır. İstediği kadar desin ben İsrailli değilim. Görürsün orada. Bak başka bir hadis. Men ahabbe kavmen, kim bir kavmi severse haşarahullahu fi zumratihim. Allah onları onlarla beraber haşredecektir. Bir bak ya nerede durduğuna. Halk bir boykota geçmiş. Değil mi? Bunlara söylüyoruz. Aslında o büyük marketlerin sahipleri kaç tane vardır Selçuk saysan? 3-5 tane en büyüklerinden bahsediyorum.
Bir anda sağır oldular. Bir anda kör oldular. Niye? Vicdanlar taşlaşmış kardeşlerim. Dünyanın kulu ve kölesi olmuşlar. Başka da bir şey demiyorum. Neden korkuyor? Niye satıyor o malı? 80 milyona boykot yap diyeceğimize şu adamlar, bu marketlerin sahipleri bir yiğitlik yapsa, çıksa meydana, bu işi bitirse, 4 tane adam yapsa bu işi bitecek ya. Yapamıyorlar, yapamıyorlar. Niye? Kardeşlerim korkuyorlar. Bundan korkuyorlar. Kaybederiz diye korkuyorlar. Neleri kaybettiklerini bir bilseler var ya, orada çok ağlayacaklar. Hani diyoruz ya, almak caiz değildir. Satmak da caiz değildir. Satmak caiz midir? Elimizde imkan olsa bunların dükkanlarına, marketlerine hiçbir şeyine girmeyeceksin. Nereden alacaksın ama? Caiz değildir kardeşlerim. Ama bu sözler, adamlar taş olmuş. Ya taş olsa çatlar. Vuruyorsun geri sana geliyor. Dinlemiyorlar ki adamlar. 4 tane adam. Lan bu milleti yıllardır kanını emdiniz ya, sülük gibi. Bu millete bir borcunuz yok mu sizin? Kendi bir davanız yok mu sizin? Sizin davanız sadece dünya mıdır? İnsanlıktan nasibinizi alamadınız mı? Ya insanlık kardeşlerim, balinalar, foklar için seferber olduydu ya. Hani neredeler bunlar? Kafirin kafirliği zoruma gitmiyor. Yapacak. Kafir kafirliğini yapacak. Çok güzel de yapıyor. Ama Müslümanın Müslümanlığını yapamaması, duruşunu göstermemesi canımızı sıkıyor kardeşler. Yunadi münadin yevmel kıyameh. Kıyamet gününde bir münadi nida edecek. Eyne zaleme. Zalimler nerededir diyecek. Ve eyne avanu zaleme. O zalime çanak tutanlar, zalimlere yardım edenler nerededir denecek. Feyucmauna kulluhum. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, hepsi beraber toplanacak. O zalimleri de toplayacak Allah. Onlara yardım edenleri de onların arkasında diriltecek. Hatta men yera lehum kalemen, yani onlara kalem yontanlar veya onların böyle alıp yazanlar, işlerini yapanlar. Lehum kalemen evlaga lehum devaten veya divitlerini yontanlar. Feyucmauna, onlar da toplanacaklar ve yulgavna finnar, ve sonra hepsi beraber cehenneme atılacaklar. Orada anlayacaklar. Aman ha kardeşlerim, bu işin şakası falan yok. Allah'a karşı bir mazeretimiz de yok. Konuşuyoruz, konuşuyoruz, duruyoruz, artık sözlerin bittiği yerdeyiz. Bu millet bir şeyler yapma. Ha hocam bununla olacak mı? Ben vazifemi yaparım arkadaş.
Benim gücüm buna yetiyor. Ateşi söndürmeye giden karınca misali değil mi? Rabbime sunacak bir mazeretim olsun. Yıkılır veya yıkılmaz. McDonald's, Starbucks yıkılmış, yıkılmamış, İsrail. Benim vazifem değil o. Benim vazifem şu anda ne? Almamak. Hiçbir şey yapamıyoruz ya zaten. Ama bu onların canını sıkıyor kardeşlerim. Canlarını sıkıyor. Allah bu millete feraset nasip etsin. Allah şu ümmetin, şu gençlerin halini görmeyi baştaki başlara nasip etsin. Nasıl bir nesil yetişiyor ya? Orada Müslümanın kanı akacak, sen hiçbir şey olmamış gibi takmış kulaklığı orada, kolayı önüne koymuş, yemek yiyor. Ne diyelim kardeşlerim? Manzara ortada. Sahip çıkamadık. Bu gençliğe, değil mi? Sahip çıkamadık. Yapamadık yani. Zaten bizim boyumuzu da aşıyor. Eğitimde bu millet sınıfta kalmıştır kardeşlerim. İnsan filan eğitemiyoruz. Var mı idealist insan? Var mı kaliteli insan? Yok. Niye? Bu milletin kardeşlerim çok ciddi bir iman dersine ihtiyacı var. Ve bu ders, değil mi? Şu yaşta ilkokula giderken alınacak o müfredat değişecek. Kaldırıp atacaksın. Ya bir yemeğin bozuk olduğunu anlamak için 40 kere yemeğe gerek var mı ya? 100 senedir yediriyorlar bu yemeği bize. Bozuk işte. Çıkmıyor buradan adam. Daha ne olacak yani? Anasını kesen buradan çıkıyor. Vatanına kurşun sıkan buradan çıkıyor. Değil mi? Eşcinseller buradan çıkıyor. Deisti buradan, ateisti buradan. Ya bu adamlar mukaddes mana cihetinde hiçbir değerleri yok zaten. Onun için değerli olan ne? Aha buraya giriyor mu? Şehveti tatmin ediyor mu? Lezzet o işte. O Z kuşağı dedikleri gençlik. Kaldıracak, atacak. Diyecek ki kalbin nuru din ilimleridir. Aklın nuru fen ilimleridir. İkisinin imtizacından hakikat zuhur eder. Kalbini din ile, aklını fen ile donat. Bak donatanları tarihte görüyoruz. Cihanın süper gücü oldular kardeşlerim. Bir Osmanlı'ya bakın, bir Selçuklu'ya bakın. Allah aklımızı başımıza aldırsın. Bak bunlar kardeşlerim çok ibretlik sahneler ha. Eğer şu olay şöyle unutulursa bize yazıklar olsun yani. Yarın 3 gün sonra belki ateşkes ilan edilecek. Bir bakacaksın yine aynı her şey unutulmuş. O alacak, bu alacak. Vallahi elin kana bulanmış bir şekilde o zalimlerin arkasında Allah seni kaldıracak. Erkek sen al bakayım hadi. Burada erkeksin, erkekliğini yapıyorsun. O tarafta göreceğiz. Allah bize göstersin kardeşlerim. Onlara destek verenleri, onlara çanak tutanları. Ha bir de şunlar var ha. Müslümana, İslam'a olan kinleri, düşmanlıkları o kadar çok ki. Şu hadisenin karşısında bile bunun üzerinden İslam'a ve Müslümanlara olan kinini kusuyor. Böyle, böyle yaratıklar da var yani içimizde. Sana mı kaldı diyor İsrail'e gitmek. Bana kaldı, bana.
Hepimize kaldı. Hepimizin vazifesi. Sen niye rahatsız oluyorsun? Ben bu ülkede kardeşlerim birçok izimler, istler, misler var ya böyle fikirler. Vallahi hiçbirine inanmıyorum. Bu ülkede acayip bir dinsizlik var, bir İslam düşmanlığı var. Adına İslam düşmanlığı diyemiyorlar. Adına gavurluk diyemiyorlar, kafirlik diyemiyorlar. İşte süslü bir ismin arkasına saklanıyorlar. Başka da bir şey yok yani. Müslüman da aklını başına alacak, dostunu düşmanını tanıyacak. Fotoğrafları iyi çekin ha. Çekemezseniz bir gün sizin fotoğrafınızı çekecekler. Allah aklımızı başımıza almayı nasip etsin.